Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te tost makinesinde bile oynayabilmeniz için yapacağınız bazı işlemleri göstereceğim. FPS oldukça fazla yükseliyor. Atıyorum bilgisayarınız çok kötüdür. Elinizde iyi bir bilgisayar yoktur ve GTA 5 oynamak istiyorsunuzdur. 20 FPS, 30 FPS en düşük ayarlarda anca alıyorsunuzdur. Bunu nasıl yükseltebileceksiniz onu göstereceğim size. Herhangi bir mod falan kullanmayacağız. Online'a falan girdiğinizde de sıkıntı yaşamayacaksınız. Sadece görüntü kalitesinden biraz feragat edeceksiniz. Birazdan canlı canlı girip göreceğiz zaten. Şimdi ben bunun için bazı şeyler hazırladım. Size veriler üzerinden gideceğim ve yüklemesini de göstereceğim. Oldukça basit olacak. Daha sonrasında ise oyuna bir gireriz. Nasıl gözüktüğünü falan size gösteririm. Ben 3 tane listeye ayırdım. Modlu en düşük arabalı, modlu en düşük arabasız. Bu modlu dediğimiz aslında bir mod eklemiyoruz ama bizim yaptığımız gibi düşünelim. Standart düşük dediğimizde oyunun kendi en düşük ayarlarında. Sadece burada FXAA'yı açık unutmuşum. O da zaten FPS'i çok çok etkileyen bir şey değil. 1-2 FPS belki yani etkileyecektir. Bizim için asıl önemli şeyler en düşük ayarlar. Şu an en düşük ayarlarda bu elimdeki laptop 30-35 FPS falan veriyor. Hemen gösterelim ne kadar verdiğini. Şöyle en üste geliyorum. Oyunun kendi bir benchmark'ı var ya ayarlardan, hani 5-6 sahne geçiyor. 5 sahne daha doğrusu. Onun verileri. Şimdi bizim oyuna göre en düşük ayarlarımız, yani oyuna girdiğinizde bütün her şeyi minimuma çektiğinizdeki ayarlarımız. Şu an 720p'de denedim. Minimum 16, maksimum 63, ortalama 40. Biz ortalamayı biraz baz alırsak daha net sonuç elde ederiz. Gördüğünüz gibi ortalama 40 FPS falan alıyormuşuz. Bu benchmark sistemi de oyunda genellikle ulaşabilecek tüm böyle gece gündüz patlama çatlama olaylarını falan da baz alıyor. Zaten biliyorsunuzdur. PES 0, 1, 2, 3, 4 dediği sahneler. İlk başta bir köprünün altından başlıyor böyle suyla falan. Birkaç sahne geçiyor. Uçak sahnesi var işte. En sonunda da araçla gidiyorsunuz, çarpıyor, patlıyor falan ya. O sahnelerin 1, 2, 3, 4, 5 diye sıralandırmışlar. 5 tane sahnemiz var. Birinci sahnede ortalama 40 FPS. İkinci sahnede ortalama 42, 43, 44 diye gidiyor. Ortalama FPS'imiz 40. Yani 35-40 civarında alıyorum. Oyun oynarken de bunun bir 3-4 altını düşünebilirsiniz. Diğer ayarlara pek göz gezdirmeye gerek yok. Bu bizim standart bilgisayarımın benim verebildiği güç. En düşük ayarlarda. Daha sonrasında ben gittim bu ayarların nasıl düşürebilirim diye biraz araştırdım. Oyunun bize izin verdiği minimum ayarların daha da altına inebiliyoruz. Bunu modsuz yapıyoruz. Modsuz olduğu için herhangi bir script falan kullanmadığımız için online'da da sıkıntı yaratmayacaktır. Tabii ki hiçbir mod yüklü olmamız lazım. Şimdi bu arabasız ve arabalı var. Bunların ikisi de artık benim birazdan yükleyeceğimiz ayarlardan sonraki aldığım değerler. Şu arabasız dediği gençler ve arabalı dediği, internetten direkt indirdiğim zaman oyunda hiç araba olmuyor. Yani araba, trafik, yaya falan olmuyor. Ben bu işi sevmedim. Yani bomboştu çevreler. Zaten biz trafiği ve yayaları menüden kapatabiliyoruz istersek. O yüzden bu arabasız olayını farkı hiçbir şey neredeyse. 1-2 FPS anca fark ediyor. Bu arabasız işini geçiyorum. Arabasız olarak size göstermeyeceğim. Bütün her şey aynı. Sadece araç ve yaya da olacak. Oyunun dünyasını bozmak istemedim çünkü. Bizim karşılaştırmamız gereken olay bu. Oyunun kendi en düşük ayarları 40 FPS'miş, 58'e çıkmış. Neredeyse 20 FPS burada fark var. 42'ymiş. Ortalamadan gidiyorum. 70'e çıkmış.
Abi arada 30 FPS fark var bak. Maksimum FPS'lere falan pek bakmıyorum. Çünkü sahne arası geçişlerde bir FPS yükseliyor. Muhtemelen onu baz alıyor olabilir. Bizim için önemli olan ortalama. 43'müş 62'ye çıkmış. 43'müş yine 60'a çıkmış. 44'den 72'ye çıkmış. Muazzam bir artış. Yani olay gerçekten muazzam. Şimdi bu ayarı nasıl yapacağız? Hemen onu göstereyim. Bunları kapatalım. Bunlar sadece size verileri göstermek için de. Oyun esnasında kayıt yaparsam bu FPS'ler etkileneceği için ben oyun dışında kendi testlerimi yaptım ve size böyle sunmak istedim. Şimdi FPS yükselten ayarlar. GTA 5 TF. Tamam. Bize lazım olan dosya bu. Bunu da açıklamadaki linkten indirebileceksiniz zaten. Yapacağımız işlemleri güzelce takip edin. Belgelerime giriyorum buradan. Oyunun ayar dosyalarının falan tutulduğu yer Rockstar Games klasörü. Bu oyunun kurulu olduğu yer değil. Bakın yanlış yapmayın. Belgelerimdeki bu save dosyalarımızın falan filan tutulduğu yer var ya, orası. Bunu hemen sağ klik yapıyorum. Kopyala diyorum. Yapıştır. İlk önce bir yedeğimizi alalım abi. Böyle kopya olarak bu ana yedek olsun. Hatta isterseniz yazın ki sıkıntı çıkmasın. Tamamdır, ana yedek. Bu sizin şu anki ayarlarınız. Bizim değişiklik yapacağımız kısım burası. Yedek durması her zaman iyidir. Bir sıkıntı olur, yanlış bir şey yaparsınız, bir şey silersiniz. Save dosyanız vırt zırt gitmesin diye. Hemen bunu açıyorum, içine giriyorum. GTA 5 klasörüne giriyorum. Şimdi bakın bu settings XML dosyasını açıyorum. Açtım. Şu an hiçbir şey yapmadım. Gördüğünüz gibi sadece yedeğini aldım ve içine girerek şu settings XML dosyasını açtım. En aşağı iniyorum. Şu iki tane video card description arasında bir şeyler yazıyor. Bu bizim ekran kartı modelimiz. Bu sizin şu an oyuna girdiğinizde otomatik olarak buraya yazılan bir yazı. Biz bunu kopyalıyoruz. Bakın şunları almayacaksınız. Sadece şunları kopyalıyorsunuz. Şöyle. Sadece bunu kopyalıyorsunuz. Şu işaretleri falan kopyalamayın. Bize lazım olan bu. Eksiksiz bir şekilde böyle kopyalayın. Tamamdır. Daha sonrasında açıklamada vereceğim linkten bu dosyayı indiriyorsunuz. Şimdi burada arabalı en düşük. Benim şimdi kullanacağım ayarlar şurada gösterdiğim arabalı en düşük var ya. Burada aldığım FPS değerlerini yakaladım. Olay bu. Giriyorum. Settings XML. Bunu şunu silerek delete dedim. Şöyle buraya attım. Bakın onu sildim rahatlıkla çünkü yedeği var. Gönül rahatlığı da silebilirsiniz siz de. Daha sonrasında sağ klik yapıyorum, düzenle diyorum. Ya da bir not defteri açıp içine de çekebilirsiniz. Şöyle sağ klik düzenle dedim. Zaten not defterinde açıldı. En aşağı iniyorum. Hiçbir ayara dokunmayın. Bu dosyada sizin ekran kartınız farklı olacağı için kendi değerinizi yazmanız lazım. Demin kopyaladık ya. Onu buraya yapıştırıyoruz. Şu slash'ların arasına. Sizde işte atıyorum şöyle bir şey yazıyordur. Yani sizin ekran kartı modeliniz yazıyordur. Buraya koyuyorsunuz. Şu şeyleri silmeyin. Bunun ikisinin arasına yazıyorsunuz. Videoyu duraklatın abi. Nereden nereye alınmış dikkatlice görün ve kopyaladığınız kendi modelinizi buraya yapıştıracaksınız. Orada yazanı yapıştıracaksınız. İşte benim modelim GTX 1060 elimle gireyim değil. Orada ne yazıyorsa direkt kopyala yapıştır yap. Tamamdır. Kaydet. Bitti. Ve işlem bu kadar. Oyuna artık rahatlıkla girebiliriz. Girmeden önce şunları da söyleyeyim. Diğer ayarlar diye bir şey var. Bu diğer ayarlarda şu 1, 2, 3, 4, 5 diye gidiyor. 1'den 5'e kadar grafik ayarlarını arttırarak gidiyor. Bu 1 en düşük. Bunda trafik falan da yok. Açıyorum.
Girdim. Bakın burada ekran kartı farklı. Yani bunu yapan adamın ekran kartı buymuş. Bizim değiştirmemiz gereken yer burası olacak yani. Anladınız mı? Şu şeyi almıyoruz. Düzenle deyip orayı silip kendinizinkini koyacaksınız. Daha sonrasında buraya taşıyacaksınız. Eskisini silin, bunu koyun. Olayı anladınız ya abi, zaten bir sıkıntı yok. Şimdi ben arabalı en düşük olanı yaptım. Bu arada şu diğer ayarlarda 5. de ultra falan diyor. Hani daha fazla oyunun izin verdiği ayarların daha üstüne çıkıyor muhtemelen. Benim bilgisayarım kaldırır falan diyorsanız onları da kullanabilirsiniz. Ben denemedim. Şimdi oyuna girebilirim. Canlı canlı olarak size FPS değerlerini falan da göstereceğim. MSI Afterburner programıyla yapacağım bunu. Laptop biraz eski olduğu için ben fanı sonuna köklüyorum ki FPS düşüşü pek yaşamasın. En azından video çekerken. Demin size göstermiş olduğum FPS değerlerini şu an burada yakalayamayabiliriz gençler. Çünkü kayıt yapıyorum. O da FPS'i bayağı düşürüyor bilgisayar biraz eski olduğu için. Şimdi ben bunu daha öncesinde neden göstermedim? Ben bu ayarları aslında daha öncesinde görmüştüm. İyi bilgisayarlarda farkı hissedemiyorsunuz. Çünkü zaten yüksek FPS veriyor bilgisayarlar. Düşük ayarlarda hani atıyorum 130'un üstüne çıkmıyor. İşlemci limitinden dolayı ya da 120'nin üstüne çıkmayabiliyor. Böyle düşük bir sistemde nasıl FPS'i yükseltebileceğinizi size de uygulama olarak canlı canlı göstermiş olacağım. Fan sesi biraz fazla gelirse kusura bakmayın. Çok önemli bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi buradan settings kısmına giriyorum. Graphics'lere girdim. Buradaki ayarları değiştirmeyin. Mesela bak burada gölgeler falan undefined diyor. Bunları değiştirirseniz sıfırlanır. Olmaz. Bunları hiçbir şekilde değiştirmeyin. Sadece çözünürlüğü ve şu window diyor ya, bunları değiştirin. Diğer hiçbir ayara ellemeyin. Ellerseniz oyunun kendi ayarlarını sıfırlayabiliyor. Hiç ellemeyin. Sadece çözünürlükle ilgili değişiklik yapabilirsiniz isterseniz. Onun dışında hiçbir ayarı ellemeyin. Direkt olduğu gibi kalsın. Hiç Advanced Settings'ten falan şunlara falan hiç ellemeyin. Burada fazla gözüktüğüne bakmayın. Bunlar tanımlanamadığı için değişik gösteriyor. Onları hiç ellemeyin. Yani onu da düşüreyim, daha da hızlı olsun falan diye kafanıza bir şey getirmeyin. Şu an benim asıl amacım oyunun nasıl gözüktüğünü göstermek size. Neredeyse 2 kat FPS artışı alacağız. Bunun karşılığında tabii ki bazı şeylerden feragat edeceğiz. Mesela LOD'ler çok kısa. Yani LOD dediğimiz Level of Distance, daha uzağa görebilmemizi sağlıyor oyundayken. Bazı şeylerden feragat ediyorsunuz. Birden FPS'inizin neredeyse 2 katına katlamak tabii ki kolay değil. Şimdi şöyle bir gezelim. Görüntü nasıl gözüküyor bilmiyorum ama şu an en düşük ayarlardan çok çok da farklı değil. Biraz dediğim gibi çizilme uzaklığı kısa. Tabii biraz da düşüklük var. Hani hiçbir değişiklik de yok diyemem. Ama bizim amacımız en azından bilgisayarınız kötüyse, eskiyse, kaldıracak durum yoksa bu oyunu oynayabilmeniz. Şimdi bazı ayarlar var. Oyun mesela kare kare oluyor görüntüler. İşte karakter gözükmüyor. Bazı şeyler yok oluyor.
Çimlerin hiçbiri yok falan. En azından biz burada görüntü kalitesinden en az şekilde feragat ederek bu değerleri yakalıyoruz. Şu an 50 FPS falan alıyorum. Kayıtta olduğum için kaydı bitirince bir 10 FPS falan yükseliyor. Zaten demin size değerleri gösterdim. Olay bu gençler. Bir deneyin. Yani zaten 60 FPS alıyorsanız yüksek ayarlarda sizin bu ayarları ellemenize gerek yok. Sadece şu ultrayı falan deneyebilirsiniz. Ben de merak ediyorum. Keşke evdeki bilgisayarımda deneseydim. Sevgili gençler, sormak istediğiniz, kafanıza takılan bir şey olursa her zaman yorumlara beklerim. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.